Merhaba arkadaşlar herkese. Berlin'den selamlar. Ben YouTube'u henüz çözemedim. Yani ben hala böyle arkadaşlarla konuşuyor gibiyim. Nasıl söyleyeyim? Yani ne bileyim mesela bir video şeye düşüyor. Ne diyorlar ona? Ana sayfaya düşüyor. YouTube'un ana sayfasına. Ve ben tabii hani videoya girerken hiçbir şey söylemiyorum yani. Benim kanalımda bir açıklama falan da yok. Yani Almanya'da Berlin'de yaşayan bir adamım. Şimdi size bunu anlatacağım diye her videoda da söyleyemeyeceğime göre acayip acayip mesajlar alıyorum yani. Çok değişik. Kim bu adam? Nereli bu adam? Ne diyor bu adam? Kimin adamı bu adam? <laughs> Yani kanalın daimi takipçileri bunu biliyorlar yani. Eski bir radyocu. Radyodan çıkınca işe güce koyulmuş ama anlatacak şeyleri de var. Yani mesela bir insan radyodan ayrıldığında ya da televizyondan ayrıldığında ya da işte gazeteci ise ve köşesi elinden alınmışsa artık yazamıyorsa bir yol arar yani. Bir yazarın dediği gibi sormuşlar yazara, kimdi adını hatırlamıyorum. Niye yazıyorsun? O da demiş ki elimden başka bir şey gelmiyor. Başka bir yazar da aynı soruya yola çıktığında deveye sen hükmedersin. Ama çölün ortasına geldiğinde artık deve sana hükmeder demiş. Yani bu iş, bu işi yapana hükmediyor bir süre sonra. Ben İstanbul'da Doğubank İşhanı'nda çalışıyordum. Yani ilk işim o yani, çırak olarak girdim Sezai abinin yanına. Orada hep şu sözü duyardım yani. Beyaz eşya kokusu alan bu işi bırakamaz. Ya da ne bileyim tiyatroculardan çok duyarsın. Sahnenin tadını alan, kokusunu alan onu bırakamaz. Onları bırakıyorsun hoca. Her şeyi bırakabiliyorsun. Ama bir kere düşünmeye ve düşündüğünü konuşmaya başladığın zaman artık bu seni esir alıyor yani. Sana hükmediyor. Tabii yolu yarılarken, yolu yarılamak da ne demek onu da bilmiyorum da hani hem yaş olarak hem mesleki olarak öyle hissettiğin zaman ben on yıldır medya ile ilgileniyorum yani. Zaten otuz yedi yaşındayım. Ondan önce de zaten hani Almanya'ya geldik. Hani oturum alalım, ehliyet alalım, araba alalım, ev bulalım, tatile bir gidebilelim ne olur. Hani öyle geçti zaten. Çünkü zaten hani birçok videomda söylüyorum. Bir insan gurbete çıktı mı ilk beş senesini unutacak. O beş sene hapis hayatı gibi yani. Hani hapishaneden çıktığında insan bir olgunlaşır ya. Hapishaneye girmeden o olgunluğu tatmak istiyorsan gurbete çık. Göç et. Özellikle bir Türk olarak göç et. Yani. Çünkü şu duyguyu yaşamak her Türk gencini olgunlaştırır bence. Biz ailemizin bize empoze ettiği şekliyle, mahallemizdeki durumumuzla, hele hele kent kültürü almış bir Türksek, öyle büyümüşsek kendimizi gerçekten dünyanın merkezi zannediyoruz. Ama sonra Avrupa'ya geldiğimizde sanki Araplara öyle davranırlar. Ya da bizim doğudan gelen gençlere nasıl işte şehirlerde nasıl davranıyor insanlar. Ben hiçbir zaman öyle davranmadım ama çünkü ben de bir doğuluyum. Ama öyle davranıyorlar yani. Hem yaptığı iş olarak öyle hem de ne bileyim yani bir doğulu çocuk kentli bir kızla hani eğer doğudan gelmiş oranın şivesini konuşuyorsa ilişki bile kuramıyor yani. Tam olarak o doğulu çocuğuz biz burada. Yani hiç senin bir şeyin yok, farkın yok yani. O kent kültürü almış, Nişantaşı'nda Moda'da büyümüş. Ben giderim oradaki Almancıları düzeltirim. Hatta benim farkımı hemen varır bütün Almanlar falan. Hemen bendeki ışığı görürler zannederek gelip <laughs> çok daha kötü bir duruma düşüyorsun. O beğenmediğin Almancı var ya, diyorsun ki ulan herifler başka bir şey olmuş yani. Ben geçen burada markette Rewe'de Pfand depozito verilen bir makine var. Ona bir on iki on üç yaşında bir kız çocuğu Pfand atıyor. Boş şişeleri atıyor, onun parasını alacak. Fiş veriyor, gidip kasadan tahsil ediyorsun paranı ya da alışveriş yapıyorsan işte düşüyor ondan. O kıza şöyle baktım. Dedim ki bu kızın sırtı yere gelmez. Bu kız Sırp'ın, Arnavut'un, Yugoslav'ın, Arap'ın, Türk'ün, Kürdün, Çeçen'in, Bulgar'ın, Roman'ın, Fransız'ın, Amerikalı'nın, Alman'ın, Doğulu'nun, Batılı'nın, Kuzeyli'nin, Güneyli'nin, İskandinav'ın, Afrikalısının, Anglo-Sakson'unun, Latin'inin, Matin'inin içinde. on üç yaşında, on iki yaşında, on bir yaşında her neyse bir poşet şişe almış gelmiş, dışarıya çıkmış. Bunları bu pfand makinesine atıp ondan aldığı bonla alışveriş yapıp evine dönüyor. Biz böyle büyümedik hoca. Biz korunaklı büyüdük. Biz mahallemizde büyüdük. O yüzden burası insanı çok geliştiriyor. Burada bir sorun yaşarsan buralı olmayanla yaşıyorsun. Çünkü buranın standartları var. Burada ilişki de standartla. İkili ilişkiler de standartla. Karı koca ilişkisi de standartla. Baba çocuk ilişkisi, anne çocuk ilişkisi de bir standartla. Her şeyin bir standardı var. Ve sen o standartla yaşarsın. Hukuk da bunu destekler. Ahlaki kurallar, etik kurallar da onu destekler. Dışarıdan biri gelip aa bu yanlış dediğinde sistem onu eler. O da zaten bunu yaşaya yaşaya bu sistemin bir parçası olur. Bir şey söyleyeyim mesela. Bizde bakıyorum Twitter'dan hak arayanlar var. Mahkemeler etkileniyor sosyal medyada. Değil mi? Yani kamuoyu baskısıyla mahkeme karar verebiliyor. Ya sadece bu bile başlı başına şunu gösterir. Oturmamış bir yargı var bizde. Oturmamış bir hukuk sistemi var bizde. Tabii ben bunu hani ya şimdiki iktidar falan diye de bunu kısıtlamamak, bu böyle yani. Kamuoyunun istediğine mahkeme karar verebiliyor. O zaman kamuoyundan çok emin olman lazım. Bu bir plebisit ya da bir referandum değildi. Twitter yorumlarıyla insanlar linç ediliyor. Almanya gibi ülkelerde böyle bir şey olmaz. Çünkü Almanya'da şöyle derler. Sen birini linç etmeden önce kardeşim yargı sonucu var mı elinde? Var mı yani? Yargı senin yanındadır. Sen kazanmışsındır. Sonra Twitter'dan istediğini yapabilirsin. Elinde kapı gibi kağıt var. Ama yargıya gitme, kolluk kuvvetlerine gitme, afaki işte Twitter'dan hak ara falan. Bununla kimse ilgilenmez. İlgilenmeyeceği gibi hukuki olarak sana bir yaptırımla geri döner. Es gibt Richter noch in Berlin. Berlin'de hala hakimler var. Savcılar var. Bu laf hala geçerli. Dolayısıyla insan burada gelişiyor. Bambaşka bir şeyle karşılaştığın zaman değişirsin, dönüşürsün. Değişim ve dönüşüm zorludur. Bu bir madde için de geçerli, bir canlı için de geçerli. Yani kumu cam yaparken de bir sürü proses var. Ve hepsi zorlu prosesler. İşin içinde ateş var, işin içinde kömür var, kör olma riski var, elini yakma riski var, vücudunun bir parçasını kaybetme riski var. Bu biraz böyle. Nereden geldim buraya ben? <laughs> Burada ne zamandır söylemiyordum. Bir yerden gelmişimdir. Yani bir yerden bir yere bağlayacaktım ama dur bakalım. Yani onu diyeceğim. Söyleyecek başka sözün, yani yapacak başka bir şeyin yoksa ve düşünmek ve konuşmak üzerine bir hayat kurmuşsan, yani günümüzde tabii ki o kadar derin insanlar hiçbir zaman olamayacağız yani filozof falan olamayacağız. Ama düşünmek bir mecburiyet haline gelmişse, yani bunu alışkanlık haline getirmişsen artık bunu yapıyorsun yani. Seni kimse bundan alıkoyamıyor. Ben mesela birçok videomdan sonra annemden babamdan ya yapma oğlum ne gerek var falan lafını duydum. İnsan annesini babasını kırar mı? Kırar. Eğer başka şansı yoksa kırar yani. Bu arada yani hani annemin babamın kızdığı şeylere de cevabım hep şu oldu. Ben sevginin bilgelik, nefretin aptallık olduğuna inanıyorum. Bu felsefeye inanıyorum ben. Dolayısıyla ben hep sevgi dolu konuştum. Ben hayatım boyunca hiç kimsenin adını anmadım buradan yani.
Yani böyle durup dururken işte şu bakan bilmem ne yaptı diye hiç bakanın adını ben anmadım yani. Ben bakanları bilmem, tanımıyorum da yani. Ya da başbakan kim, şu an başbakanlık var mı falan arada bir düşünüyorum. Bu değil önemli olan. Önemli olan bir kamera ve bir mikrofon marifetiyle yaşadıklarını karşıya geçirebiliyor musun? Kafandakileri dürüstçe karşıya geçirebiliyor musun? Mesele bu. Yoksa herkes fani, herkes ölümlü. İsimlerin falan bizde bir yeri yok yani. Mesela Almanya Türkiye kıyas meselesiyle ilgili bana bir sürü. Ya bu benim kafamdaysa yaparım bunu. Yani ben şimdi nasıl kıyaslamam? Almanya'nın en büyük şirketi Volkswagen'in yedi yüz elli bin çalışanı var. Türkiye'nin en büyük şirketi BİM'in elli bin çalışanı var. BİM nire, Volkswagen nire yani. Bunu şu yüzden yaparım. İsterim ki benim ülkem daha iyi olsun. Ben bir videomda söylemiştim. Keşke Almanya batsa Türkiye çıksa. Ben tek başımayım. Benim çekirdek ailemden dört kişi İstanbul'da yaşıyor. Annem, babam, iki kardeş. Ben zaten onları sürekli kolluyorum madden manen. Onlar beni kollasın. dört kişi bir kişiyi daha rahat kollar yani. Gerçi annemin bir lafı var. Diyor ki biz hepimiz sana bakamayız, sen hepimize bakarsın da. <laughs> Annem gerçi beni gazlıyor herhalde de arada. Sebebi bu. Benim söylediğim şeylerde bir art niyet. Sen kimlerdensin? Kimsin? Kime hizmet ediyorsun? Lan ne hizmeti? İyi olmanı istiyorum senin. Benim en karşıt görüşümdeki amca, dayı, hala, kardeş. İyi olmanı istiyorum senin. Çok iyi olmanı istiyorum. Benden iyi olmanı istiyorum. Bu aralar az video çekiyorsun diyorlar. Sürekli konuşan kişi başkalarının konuştuklarını artık duymuyor. Bu kötü. Bu kötü. Sürekli konuşan kişi sürekli düşünen kişi de demek. Sürekli düşünen kişi başkalarının düşüncelerini de artık görmüyor, duymuyor, bilmiyor. Bu da kötü bir şey. Eğer meydana çıkıp bir şeyler konuşmak derdindeysen başkalarını dinlemek, başkalarının konuştuklarını duymak, başkalarının düşüncelerini hissetmek zorundasın. Bazen öyle bir nadas hali yaşıyorum ben. Çünkü gerçekten üç yüz video çekecek kadar yaşamıştım. Susmuştum. Yani mainstream bir medyada sadece insanların duymak istediği şeyleri konuşmak durumunda kalmıştım uzun bir süre. sekiz sene. Sonra eh yeter be deyip anlattım. Ama sonra tükendim. Yani kendimi tekrara düşmek istemiyorum. Diyeceksin ki ya yedi bin izlenmiş o videonun. Anlat bir daha. Hayır abi, o benle ilgili bir şey. O seninle ilgili bir şey değil. Ben mesajımı evrene bırakıyorum. Silmiyorum. YouTube her zaman var olacak. Her zaman var olacak. Şimdi var ya Türkiye'de bazı işte Netflix kapanacak falan. Netflix falan kapanmaz. AK Parti kapanır, Netflix yine kapanmaz. Günümüzde iki şey yarışıyor. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Amerika'da filozoflar söylüyor. Felsefeciler söylüyor. Bilim adamları söylüyor. Nüfusun artışıyla özgürlüğümüz kısıtlanıyor. Teknoloji bununla mücadele ediyor şu anda. Özgür olmayan insan ölür. Nefes alamayan insanlara dönüşürüz. Nazi kamplarında yapılan deneylerde babalar oksijen için çocuklarının yüzüne basarak kuyudan çıkmaya çalışmışlar. Bilinç kapanıyor orada. Artık oksijenden başka bir şey istemiyorsun. Bebeğin anne karnından doğması gibi bu. Artık anne karnındaki oksijen ona yetmiyor bebek büyüdükçe ve kendisini oksijene dışarı atıyor. Bu en temel doğa kanunlarından biri. Nüfusun artması bize alan bırakmadı. Çok küçük alanlarda çok fazla insan yaşıyoruz. Bizi anca, tırnak içinde söylüyorum, Netflix kurtarır, YouTube kurtarır, Spotify kurtarır. Bizi teknik dışında hiçbir şey kurtaramaz. Lahmacun makinesi yapan aptal değil, pizza makinesi yapan aptal değil, döner makinesi yapan insanlar aptal değil. Bunlar sana ileride yaşayacağın hayatın işaretleri. Dünya nereye varacak diye merak ediyorsan günümüzde yapılan en zor deneylere bak. İnsanlar neyin üzerine çalışıyor? Dünyadaki bütün zeki adamlar bununla ilgilenir. Netflix dediğimiz şey aşk gibi.
Tam olarak aşk gibi. Yani gün ortasında, mesainin tam ortasında patronla tartışmışsın, müdür surat asmış, iş arkadaşın kılın teki. Çıldıracaksın artık yani. Beş para için hayatını veriyorsun. Tam o arada aklına Netflix geliyor. Diyorsun ki bu akşam sevgilimle birer kadeh şarap içerek Netflix'in Dark dizisinin dördüncü sezonunun üçüncü bölümünü izleyeceğim. Hiçbir akıllı siyasetçi, hiçbir akıllı devlet adamı bunu senin elinden almaz. Burada bir pazarlık vardır. Bir bilek güreşi vardır. Bu haberler birine mektuptur. O mektubu alır okur. Ne oldu? Cem Yılmaz Netflix'e posta koydu. Sonra ilk fırsatta barıştı. Netflix dediğin şey üç tane adamın değil ki. Netflix dediğin şey dünyayı yönetenlerin bir enstrümanı. <laughs> Yani bizimkiler Netflix çok eşcinsel şey yapar. Evet abi. Çünkü başka türlü öğretemeyecekler yani eşcinsellerin de insan olduğunu ve bu dünyada yaşamak durumunda olduklarını, yaşamak zorunda olduklarını ve olacaklarını. Dua edelim ki onu övüyor. Yani böyle bir inanış da var. Mesela Amerika'nın süper güç olmasını hani kabul edilebilir bulan çok aydın var dünyada yani söylemezler. Yani rakı içerken söyler. Yazmaz, konuşmaz. Rusya'nın olduğunu düşün. Amerika'daki gücün Rusya'da olduğunu düşün. Putin gibi bir adamda olduğunu düşün. Putin eşcinselliği falan sana dikte etmez yani. Başka bir şey eder. Çin, Uygur Türklerine yaptıklarını görüyorsun. Amerika olmasa Türkiye Türklerine de yapabilir. Tabii ki yani hayatımızın tam olarak içine eden bir sistem ve ülke. Kapitalizm ve Amerika. Yani bugün mesela ben mesela bizden örnek vereyim. Amerika'nın desteklediği terör örgütlerine. Mesela bizde de adamın dedesi gurbette ölmüş. Babası gurbette ölmek üzere. Kendisi gurbette sürünüyor. Amerika'nın desteklediği bir terör örgütü yüzünden boğuluyor. Üç nesili yaktılar hiçbir şey yapmamış olmasa bile. Düşünsene onun hayalindeki dünyayı kuruyor orada diyelim Amerika'nın desteğiyle bizim doğuda. Dedesi ölmüş, babası ölmek üzere, kendisi ölmüş, bitmiş. Hayattan tad aldığı yok. Hala öyle bir oluşumun sempatizanı olabiliyor. Ya senin dedenin bir gününe bile dünyayı değişmemen lazım. Aklın başında bir insansın. Buraya da nereden geldim bilmiyorum. Bugün tam böyle kurgusuz falan anlatıyorum yani. Genel olarak kurgusuz da en azından kafamda bir rota harfi oluyordu, bir kırmızı ip. Bugün o da yok. <laughs> Hiçbir şey olmaz yani hocam. Hiçbir şey olmaz. Gider, hepsi gider. Bak Mehmet Metiner'le İçişleri Bakanı birbirine girdi. Girer. Doğanın kanunu bu, kuralı bu yani. Hiç kimse, hiçbir güç ilelebet hiçbir şeye hakim olamıyor. Kurduğu sistemden bahsetmiyorum ama o, kurabi, o olabilir, onu bilmem. Kolonyalist Almanya, emperyalist Almanya, dünyada satılan üç arabadan birini satan Almanya, Berlin'de, Münih'te, Hamburg'da, Köln'de insanlarına refah sunamazsa, onlara mutlu bir yaşam, varlıklı bir, mutlu başka bir şey, varlıklı bir yaşam sunamazsa o sistem çöker. Merkel de olsa çöker, Merkel'siz de çöker. Ama kapitalist Almanya, Köln'de, Hamburg'da, Berlin'de, Münih'te, Stuttgart'ta insanlarına refah hayatı sunarsa, eti, kıymayı iki euroya satmaya devam ederse, saat ücreti on euro iken burada, Merkel'li de Merkel'siz de bu sistem devam eder. Türkiye'de sosyal yardım verdikleri el altından milyonlarca insana bunu vermeye devam ederlerse Metinerli Metinersiz, soylusuz soysuzsuz, falansız filansız sistem devam eder. Ama veremezse yirmi milyon on milyona düşmüş diyorlar. on milyon yedi milyona düşerse artık o ona yetmez, o sistem çöker. Dünya sistem üzerine kurulu ve o sistemi yönetenler ve o sistemden nemalananlarla var. Yani Meksika'da uyuşturucu kartellerinin ordusu var. Devlet içinde devlet orada görülür. Bizdeki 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 öyle bir şey değil. Bizdeki kendi gücüyle değil yani. Yani bizdekinin elinde bir şey yok. Ama adamın elinde hacmen küçük, madden değerli bir şey var. Uyuşturucu var. Ve o uyuşturucuyla adam ordu kurmuş. Kimse bir şey yapamıyor yani. Gir bak, şeyde var. YouTube'a koymuşlar. Bugün böyle efendim. Yani bugün böyle içimden gelenleri söylemek istedim. Anlatmak istedim. Video bekleyenlere çok teşekkür ederim sürekli. Abi ne oldu? Böyle bir mesajla uyanıyorum sabah. Abi ne oldu? <laughs> Ne ne oldu? Video ne oldu? Hoşçakalın efendim.